Herkese kocaman selamlar dostlarım. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün öğrencilerin kafasını karıştıran iki soruyla karşınızdayım. Bir, burslar ve krediler ne zaman yatacak? İkincisi, kartlarımız ne zaman ulaşacak elimize? Nasıl ulaşacak ve ulaşmadığında ne yapmalıyız? Bugün bunlar üzerinde konuşacağız arkadaşlar. Ee, yani bu video bunun üzerine olacak. Eğer bu video ilgi alanınızın dışındaysa arkadaşlar, lütfen kitap okuyorsanız kitap okumanıza devam edebilirsiniz. Ya da başka bir işiniz varsa o işinizi devam ettirebilirsiniz. Vaktinizi çalmak istemiyorum. Çok teşekkür ediyorum şimdiden. Arkadaşlar şimdi burslar ne zaman yatacak? Yani bilindiği üzere siz bütün işlemleri yaptınız, taahhütnameyi de onayladınız, her şeyi yaptınız, elinizden gelen her şeyi yaptınız. Bazılarınıza burs çıktı, bazılarınıza kredi. Öncelikle kredi alanlara da burs alanlara da hayırlı olmasını Allah'tan diliyorum. İnşallah e, e, hayırlı olur ve istediğiniz şekilde kullanırsınız. İhtiyaçlarınız doğrultusunda ya da istediğiniz şekilde, yani ihtiyacınız hangi yöndeyse o yönde kullanabilirsiniz. Şimdiden hayırlı olsun hepinize. Ne zaman yatacak? Yani önemli soru bu. Arkadaşlar bilindiği üzere yani yatması biraz zaman alacak. Şu anda yaptığınız taahhütname onayları e, incelemeye alınacak. Tabii kim taahhütname onayı yaptı, yapmayanların zaten burs kazansalar dahi e, vermeyecekler burslarını. Kredi kazansa, e, kazanma hakkı olsalar dahi alamayacaklar. Çünkü taahhütname onayı yapmadılar. İşte bu yaptığınız taahhütname onayları belli bir süre incelemeye alınacak arkadaşlar. İncelemeye alındıktan sonra tabii artık son aşama e, burs alanlar bursları e, yatacak. Kredi alanlar da arkadaşlar kredi, kredileri yatacak. Tabii bu krediler üç aylık kredileri, üç aylık bursları şeklinde hesabınıza yatacak. Kartınıza değil arkadaşlar. Diyelim ki kartınız gecikse dahi bu para sizin hesabınıza yatacak. Hani bu paranın diyelim ki kaybolması ya da başka bir şey olması falan böyle bir şeyin söz konusu değil arkadaşlar. Orada aldığınız paralar gerçekten sizin hakkınız olan bir şey. Bunu doya doya kullanabilirsiniz. Ee, ne zaman açıklanacak, ne zaman e, bu paralar kartlarımıza yatacak arkadaşlar diyebiliyor, diyebilirsiniz. Bu paralar yani tahminimce hani fazla geciktirmeyecekler. Ee, aralığın sonlarına doğru, aralığın sonlarına doğru yatıracaklar ki bir e, aksilik, aksilik falan arkadaşlar belki pandemi dolayısıyla biraz gecikmeler olabilir. Yani en fazla geciktirecekleri tarih, tarih ocağın, ocağın ilk haftası bütün burslar, bütün krediler yatacaktır. Ama ben, e, ben sanmıyorum yani ocağa kadar belki ertelemezler, bir aksilik falan olursa bilmiyorum ama e, aralığın sonlarına doğru hem burslarınız hem kredileriniz hesabınıza yatacaktır arkadaşlar. Ve yattıktan sonra da artık yapacağınız bir işlem yok arkadaşlar. A T M'lerden T C kimlik numaralarınızı ya da Q R koduyla da okutup alabilirsiniz. Ki o zamana kadar zaten e, kartlarınız bir şekilde elinize gelecektir. Onları da halledeceksiniz arkadaşlar. Böyle ben şu, o tarihlerin olduğunu düşünüyorum. Hani aralığın sonları çok fazla gecikme olursa, bir aksilik olursa e, Ocağın başı tüm burslar, tüm burslarınız ve tüm kredileriniz hesabınıza yatacaktır. İkincisi arkadaşlar, ikincisi kartlarımız ne zaman elimize yetişecek ve e, kartlarımızı nasıl alabiliriz e, gelmediğinde falan bunu söylüyor olabilirsiniz arkadaşlar. Kartlarınız başvuruyu yaparken arkadaşlar o başvuru formunda zaten kartlarla ilgili bilgileri de doldurdunuz. Orada yazdığınız adrese gelecektir. Ne zaman biraz gecikme olabilir. Ha, bizim dönemimizde şöyleydi arkadaşlar. Biz yurttaydık. Yani ben yurdun adresini vermiştim orada. Bana bayağı sonra, yani tüm arkadaşlarım aldıktan sonra, hani birkaç arkadaşım kalmıştı. Onlarla beraber en sona yakın aldık. Bunun dağıtımı falan biraz şey olabiliyor, zaman alabiliyor. Ha, bundan dolayı endişelenmeyin arkadaşlar. Kartınız gelecektir. Gelmese dahi, gelmese dahi öyle bir durum olsa dahi, diyelim ki adreste bir yanlışlık olabilir. Gelmese dahi hani verdiğiniz adresi gidecektir. Orada sizin imzanız alın, alın, alınmadığı müddetçe o kart oraya verilmeyecektir ve o kart tekrardan şubeye dönecektir arkadaşlar. Hani onu bir şekilde şubeden alabilirsiniz. Şubeden e, alıp e, imzanızı attıktan sonra da bitecektir arkadaşlar. Tabii bu e, şöyle bir şey de var arkadaşlar. Tabii ben kendimden biraz bahsedeyim. Aldığım kartta mesela burs alıyorum. Aldığım kartta kredi kartı özelliği var. E, yani hem burs alıyorum. Eğer kredi e, diyelim ki e, kullandığım para miktarı bitti. Ben kredi kartından alıyorum. Fakat biraz faizi yüksek. E, onu biliyorum. E, ondan dolayı da harçlık, avans gibi farklı şeyleri de var. Fakat ben fazla üzerinde durmadığım için bana pek e, gerekmediğinden dolayı kredi kartını alıp hani zamanı geçmek e, geç geçirmeden, zamanını geçirmeden hemen tekrardan e, karta yüklüyorum ki faiz fazla binmesin diye arkadaşlar. Hani bunu yapabilirsiniz. Ee, şöyle bir şey de var arkadaşlar. Şöyle bir şey de var dostlarım. Kart takibini gene Ziraat Mobil üzerinden de takip edebilirsiniz arkadaşlar. Ziraat Mobil'i indirmeniz gerekiyor. Ziraat Mobil'i indirdikten sonra zaten oraya e, girince üze kendi adınıza olan bütün kartlar orada gözüküyor. E, şu anda al-, alacağınız kart ve öncesinden e, sahip olduğunuz kartların da e, şeyleri var arkadaşlar. Yani bunlar o kartları orada gö- görebilirsiniz. Ee, orada da göremezsiniz arkadaşlar. Çok zaman geçtikten sonra da bu kartı alamazsanız ya da bu kartın size gelmediğini e, şey yaptığınızda şey arayabilirsiniz. Direkt Ziraat e, Bankası'nı arayıp oradan bilgi alabilirsiniz. Hatta şu an bile arayıp hem kartınızla ilgili bütün bilgileri alabilirsiniz arkadaşlar müşteri hizmetlerinden. Bu kart bir şekilde size ulaşacaktır. Biraz zaman al- alacaktır bu pandemi nedeniyle de arkadaşlar. Ama biraz sabırlı olmanızı istiyorum. E, çünkü kartların dağıtılması var. E, bir sürü öğrenci var. Her öğrencinin ayrı ayrı işlem yapılıp kartlarının dağıtılması var. E, bundan dolayı da biraz zaman alacaktır. Sabırlı olmanız en güzelidir dostlarım. Biliyorum şu anda e, finallere çalışıyorsunuz. Ben de finallere çalışıyorum arkadaşlar. E, İnşallah e, istediğiniz şekilde olur her şey.
Ve herkese kolay gelsin. Şu anda finallere çalışıyoruz. Hepimize de kolay gelsin. Ve iyi günler diliyorum, iyi akşamlar diliyorum arkadaşlar. Her ne zaman izliyorsanız kendinize dikkat edin. Sağlığınıza ve ailenize dikkat edin öncelikle. Önceliğimiz bu zaten. Sağlık olmadan da ben ne yapayım ki ders kardeşim. Öyle değil mi? Tamam. Sağlığınıza dikkat edin. Öncelikle sağlığınıza ve kendinize, ailenize dikkat ettikten sonra da derslerimizi çalışıp ne yapıyoruz? Tabii ki kitap okuyoruz. Öyle değil mi? Hadi görüşürüz. Bay bay.